Evet, bugünkü videomuzda hastamızda ultra transfer set değişimi yapacağız. Set değişimi için ben öncelikli olarak masamı hazırladım. Gerekli tüm malzemelerimi hazırladım. Yüzey dezenfektan solüsyonum, el dezenfektan solüsyonu, flasterim, batikonum, steril eldiven, set değişiminde kullanmak üzere klempim var, steril klempim var. Burada da yine aynı şekilde plastik biofine materyalden oluşmuş bir klempimiz var. Ultra transfer setimiz bu. Bu yenisini koyacağız. Ve gazlı bez ve yine steril örtümüzü yerleştiriyorum. Gazlı bezimi de açayım. Her şey kullanıma hazır hale getiriyorum. Evet. Şimdi hastamızın setinin altına öncelikli olarak kağıt havluyu yerleştiriyorum. Sadece kağıt havlu yerleşimiyle de olabilir ama varsa yeşil steril örtümüz de bize daha aseptik bir şartlarda çalışmayı avantajlı hale getirmiş olacak. Şimdi öncelikli olarak elime dezenfektan solüsyonu aldım. Bu bölgeyi gördüğümüz gibi açık, mikroplara açık durumda şu anda üst yüzeyi. Öncelikli olarak bir 2-3 dakika batikon ile orasını dezenfekte edeceğim. Şu şekilde, çünkü orayı açtığım zaman içeriye herhangi bir giriş söz konusu olmasın. Bunu uzun uzun bu şekilde dezenfekte etmek çok önemli. Çünkü ayırdığımız anda içeriye mikropların giriş için elverişli hale gelmiş oluyor. Bu uygulamayı steril malzemelerle ve aseptik koşullarda mümkün olduğunca koruyaraktan yapmamız gerekiyor. Şu ucundakini de çıkartayım.
Şimdi herhangi bir bulaş olmasın diye sete doğru dezenfektanlı, batikonlu gazlı bezimi sete doğru getiriyorum. Şimdi aynı şekilde tekrar alayım. Burayı tekrar dezenfekte ediyorum. Evet. Yine uca doğru geliyorum. Burası, buradan da geçirerek tekrar üçüncüyü alacağım. Evet. Bunu uzun uzun, yani 3 dakika civarında bu şekilde ovmak çok önemli. Aslında bu uygulama iki kişiyle yapılırsa sterillik çok daha iyi korunmuş oluyor. Fakat zorda kalınca tek kişi de yapabiliyor. Yani mümkün olan azami şekilde dikkat ederek sterilliğe, aseptik koşullara dikkat ederek yapabiliyoruz. Şimdi ben örtümü açayım. Ortasına değmeden şu şekilde ortasından geçiriyorum ki bu bölge steril olsun. Yine şurayı biraz açık bırakıyorum. Aynı şekilde diğer steril malzemem olan ultra transfer seti de açayım. Şuradan açalım.
Evet. Eldivenimi çıkardım. Yeni steril eldivenimi açıyorum. Yeşilin olmadığı zamanlarda bu steril eldivenin iç kısmını da kullanabiliriz. Bu eldivenleri aldığım alanı da steril örtü olarak kullanabiliriz. Steril eldivenlerimi de taktım. Şimdi steril klempimi aldım. Bu klempimi, diğer klempimi geriden, hastanın karnında su olduğu için, sıvı olduğu için bunu korumak amaçlı su akmasın diye kullanıyorum. Diğerini de açarken dönmesin, rahat olsun diye. Ultra transfer setimi de hazırladım. Çok fazla beklemeden hemen birini çıkartıp diğerini takacağım. Ve iyice sıkıştıracağım. Burası kesinlikle aralık kalmasın. Evet. Sıkıştırın. Bu içinden açık olarak çıkıyor. Hemen kapatıyorum burayı. Mini kapağı şeffaf. Diğer diyaliz esnasında bunu çıkartıp diğer yeni mini kapağı takacak hastamız. Değiştirme işlemi bundan ibaret. Burayı da kapattığım için bu klempi de açabilirim artık. Ve diğer malzemelerimi de kaldırıp açabiliyorum. Evet, değiştirme işlemimiz bundan ibaret. Teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda da kateter çıkış yerinin bakımını nasıl yapıyoruz onu göreceğiz.